Hoş geldin. Sıkıntı yok. Araları var hep. Tabii. Tabii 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 yüz kırk liradan başlıyor kilo olarak. bin dört yüz liraya gelir.
Şu an on dördünde
Yani ben sana söyleyeyim, bu mal daha gelecek bana daha da. Çünkü mal yetişmediği için alıyorum. Bu kadar alıyorum.
Ya bir dakika.
Sonradan yeniden gönder.
İşletme yetkilisi de yazarsanız altına.
Ben bir tane kulaklık vereyim mi? Sen de dinle. Perşembe, Cuma, Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma. Tamam. Şu an evet, Ramazan ayına sayılı günler kaldı. Dolayısıyla da İstanbul'da hem Ticaret Bakanlığı ekipleri hem de Tarım İl ekipleri yoğun bir şekilde esnaf denetimi gerçekleştirmeye devam ediyorlar. Biz
Tamam. Oldu. Bir dinleyeyim bakayım.
Ticaret Bakanlığı olarak İstanbul dahil seksen bir ilimizde başta gıda sektörü olmak üzere marketlerde, fırınlarda, restoranlarda ve kafelerde denetimlerimize yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Bugüne has tabi Ramazan ayımızın yaklaşması münasebetiyle daha bir ekstra bir yoğunluk verdik denetimlerimize. Bugün sadece İstanbul'un değil, Türkiye'nin en büyük gıda hali olan Mega Center'da bu ürünlere yönelik, yani vatandaşlarımızın menfaatlerini koruma doğrultusunda bu ürünlere yönelik denetimlerimizi arkadaşlarımıza devam ettiriyoruz. İstanbul'da otuz bir ilçede kırk dört ekiple biz yüz dört arkadaşımızla devam ediyoruz denetimlerimize. Bu denetimler kapsamında e, Ocak ayında da biz buraya geldik. O gün buradaki baktığımız ürünlerin fiyatlarını da almıştık. Şimdi bugün de bu ürünlerin fiyatlarını aldık. Biz burada altı bin beş yüz iki sayılı tüketicinin korunması ve piyasa gözetimi kanunu çerçevesinde ve e, piyasa denetimi e, çerçevesinde ve diğer kanunlarımızdan matuf yönetmelikler kapsamında bu denetimlerimizi devam ediyoruz. Burada fiyat etiketi açısından işte alım satım arasındaki fiyat farklılığı makul olmayan seviyede ise, yani ifade edilemeyecek seviyede ise onların alım satım faturalarını istiyoruz. Bunları karşılaştırıyoruz. Makul olmayan durumlarda da malum haliniz iki bin beş yılında uygulanan idari yaptırım miktarlarımız da arttı. Etikete uyguladığımız idari yaptırım üç bin yüz altmış altı T L oldu iki bin yirmi beş yılı içerisinde. Yine haksız fiyatın e, tespit edilmesi halinde e, bakanlığımızdaki haksız fiyat kurumu tarafından e, uygulanan ceza miktarları da yüz bin liradan taban fiyatı yüz kırk üç bin dokuz yüz otuz liraya, e, üst limitte bir milyon dört yüz otuz bin liraya yükseltildi. E, stokçuluk da bir milyon dört yüz otuz binden on yedi milyona, üst limit on yedi milyona yükseltildi. Yani bu konuda e, biz İstanbul'da e, Ramazan ayına e, matuf yoğunlaştık denetimlerimizi ama ben Ocak ve yirmi dört Şubat itibariyle yaptığımız denetimlerle ilgili bilgi vermek istiyorum. E, bu sürede biz dört bin beş yüz yirmi dokuz market denetimi gerçekleştirdik. iki bin dokuz yüz otuz üç restoran, kafe ve lokanta denetledik. dokuz yüz beş de malum son günlerde kamuoyunda bolca yer almıştı. Simit işletmelerine yönelik denetim gerçekleştirdik. Bu işletmelerde yaklaşık yirmi yedi bin üç yüz on dört aykırılık tespit ettik ve bunları tutanağa bağladık. Bunun parasal ifadesiyle yüz altmış bir milyon beş yüz üç bin T L'lik bir idari yaptırım tutanağı yaptık. Bu kapsamda üç bin üç yüz otuz bir de haksız fiyatla ilgili gelen şikayetler üzerine üç bin üç yüz otuz bir işletmede beş bin dokuz yüz on dokuz ürünü inceledik. Bu ürünlerden de iki yüz kırk dokuz ürünle ilgili biz de haksız fiyat olduğunu düşündüğümüz ürünler vardı bunların içerisinde. Bunu yine bakanlığımızda haksız fiyat kurumumuz var. Bu kurumumuzda hem e, kamu, yani bakanlığımızın yanı sıra işte Maliye Bakanlığımız, Tarım Bakanlığımızın yanı sıra sektörü temsilen e, sivil toplum kuruluşlarımız da var. Onların değerlendirmesine, değerlendirmesine sunduk. Bir de sebze meyvede e, ürünün kimliği dediğimiz künye bulundurup bulundurmama durumu var. Onunla ilgili de onun da mesela e, bir üründe künye bulunmazsa, yani o sebzenin, meyvenin e, sisteme nereden yüklendiğini, kim kime satmış, kaça satmış, son perakendeye gelene kadar o akışı göstermemesi durumunda da her bir e, işlem için yaklaşık seksen sekiz bin altı yüz altmış üç T L civarında da idari yaptırımımız var. Ee, biz bu noktada e, yani bir Ocak'la yirmi dört Şubat arasında yaptığımız değerlendirmeler ve bunların neticesinde tespit ettiğimiz aykırılıklardan kaynaklı iki yüz milyonu aşkın idari yaptırım tutanağı tuttuk İstanbul için. Ee, Sayın Bakanımızın talimatı, Sayın Valimizin talimatları doğrultusunda da biz bu denetimlerimizi artırarak devam ettireceğiz. Ee, ben şimdiden vatandaşlarımızın e, mübarek Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Vatandaşlarımızın sağlıklı, huzurlu bir şekilde Ramazanlarını geçirmesi için e, biz de bakanlık olarak, İstanbul İl Müdürlüğü olarak piyasa denetimlerimize, gözetimlerimize devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Bilgisayar iki yüz lira burada.
Ticaret Bakanlığı Ramazan öncesi denetimlerine hız verdi. iki bin yirmi beş Ocak ayında.
iki yüz dokuz lira yapar. iki yüz dokuza geliyor tanesi.
İskontoları da var.
İskontolu hali iki yüz dokuz ya.
E, yüz doksan beşe satıyor.
Evet arkadaşlar, şu anda da e, bir başka işletmedeyiz. Yine e, Tarım İl Müdürlüğü'nden arkadaşlarımızla beraber e, denetim yapıyoruz. E, bu denetimlerde vatandaşlarımızın e, karşılaştıkları sorunlarla ilgili malumunuz bakanlığımızın e, haksız fiyat bildirim diye e, bir dijital e, platformu var. Buraya E-Devlet üzerinden de şikayetlerini vatandaşlarımız bildirebiliyor idi. Şu an ona bir yenilik eklendi. Şöyle ki fotoğraf yükleme adedini beşe çıkardık. Bir de konum bilgisi eklendi. Yani bir yere gittiğinizde konum bilgisini açtığınızda o şikayetin gerçekleştiği veya o ürünle ilgili nerede bir eksiklik görüyorsanız o konum bilgisi sisteme yükleniyor. Dolayısıyla bu vatandaşlarımız açısından da ciddi bir kolaylık diye düşünüyoruz. Bunun dışında bizim normal günlük gelen sayımız haksız fiyat biriminden İstanbul'a gelen, işte telefonla gelen veya sistem üzerinden gelen yüz civarında, günlük yüz civarında falan İstanbul'la ilgili şikayet alıyoruz şu anda. Onları da hemen sahadaki denetim arkadaşlarımıza iletip sonucundan da vatandaşlarımızı bilgilendiriyoruz. Denetimlerimize devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz.